Gündüz ve gece birbirinden nasıl ayrıldı? Izanagi ile Izanami göklerdeki asma köprüden aşağı indikten hemen sonra denizlerin ortasındaki Onogoro adasını yaratmışlar. Bu adanın tam ortasına çok yüksek ve görkemli bir direk dikmişler. Izanagi direğin sağından yürümüş. Izanami solundan dolanmış. Sonunda bir yerde karşılaşmışlar. Önce Izanami konuşmuş. Ah, ne kadar yakışıklı bir delikanlı. Ama önce Izanami'nin konuşması Izanagi'nin hoşuna gitmemiş. Burada erkek ben olduğuma göre önce benim konuşmam gerekirdi. Direği tekrar dolanalım. Yeni baştan yürümüşler. Bu sefer Izanagi konuşmuş. Ah, ne kadar güzel bir kız. Böylece evlenmişler. Karı koca olmuşlar. Adaları, nehirleri, koyları, ağaçları, hayvanları ve diğer bitkileri yaratmışlar. Her şeyi bitirdikten sonra şöyle demişler. İşte sekiz ada ülkesinin dağlarını, nehirlerini, bitki ve hayvanlarını yarattık. Şimdi bütün bunların efendilerini de yaratalım. İşte güneş tanrıça Amaterasu böyle doğmuş. Öyle güzel ve muhteşemmiş ki bakanın gözleri kamaşırmış. Anne ve babası Amaterasu'yu gökyüzüne göndermişler. O günden sonra ışınlarını oradan dünyaya yaymış. İkinci çocukları ay tanrısı Tsukiyumi olmuş. Gümüş parıltıları kardeşinin altın ışınları kadar güzelmiş. Bu nedenle onu da gökyüzüne göndermişler. Gökyüzündeki bu iki kardeş bütün kardeşler gibi hep kavga ederlermiş. Çocuklarının sonu gelmez kavgalarından bıkan Izanagi ve Izanami onlar için ayrı ayrı yollar saptamışlar. Biri giderken öteki gelecekmiş gökyüzüne. İşte gündüz ve gece birbirinden böyle ayrılmış.